Evet. Mahmutbey Mecidiyeköy metrosunu ilk denememizi yapıyoruz.
Yaptım. Tamam.
Uzun bir tünel bizi karşıladı. Saat kaç Defne?
Bir, bire geliyor. On iki buçuk gibi.
Tamam. Bakalım kaç dakikada Mecidiyeköy'e varacağız.
Bakalım. Nasıl gideceğiz şimdi orada?
Metroya gidişi.
Gidecek şimdi.
Şimdi böyle takip edeceğiz.
Hı hı.
İnsanları takip edeceğiz. Herkes zaten oraya gidiyor. Bakalım. Bizim için tam bir nimet değil mi?
Evet, yoksa
Ne trafik derdim var, ne otobüs bekleme, ne kar, ne kış.
yer altından direkt gidiyorsun.
Geçen kar yağdığında metro ile her yere ulaşabildik. Evet.
Daha doğrusu bana ulaşabiliyoruz. Çınarcık'tayız. Değil mi anne?
Evet, metroya gidişi takip ediyoruz. Üç kat inecektik. Birinci katı indik. Şimdi ikinci katı iniyoruz. Merdiven inebiliriz.
Evet, ben de merdiven gidiyorum.
Tamam. Biraz yürüyen merdivenlerden korkuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet Defne.
Şu an çok terli bir halde. İki tane, iki kat maske taktım.
Evet.
Orada şimdi arkadaşlar arkadaşımla buluşmaya gidiyorum değil mi anne?
Hı. Şimdi metroya girişleri takip ediyoruz.
Şöyle göstersene anne. Tuvaletler burada.
Tuvaletler var. Bir de çok ferah olmuş.
Çok büyük. Evet,
Tamam, gişeler burada, gişelere ulaştık. Masalarımızı basacağız.
Bana şimdi, şimdi arkadaşlarım e, metroya gideceğiz.
Sayın yolcularımız, istasyon ve araçlarda ağız ve burun
Metroyu şimdi bekliyoruz.
Evet.
kapalı olacak şekilde maske kullanımı zorunludur.
Mecidiyeköy yönüne doğru gidiyoruz. Diğer metrolardan biraz farklı olarak burada bir cam bölme var.
Buradan mı?
Yani tren gelene kadar bu cam bölmeden açılmıyor. Daha sonra ineceğiz. Bakalım iki dakika kalmış. on iki kırk beşte gelmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi boş. Çok şükür. Zaten en fazla şu ulaşımda korkuyoruz. Bir an önce gidelim. Her beş dakikada bir geliyor. on iki kırk beşte bineceğiz. Bakalım kaç dakikada Mecidiyeköy'de olacağız.
Bir yarım saat falan anca olur.
on beş dakikada varmamız lazım.
Yiyorum.
Şimdi evet, Mecidiyeköy'e vardık ama yanlış çıkıştan çıktığımız için şimdi doğru çıkışı bulacağız.
Yanlış çıktı.
Evet, şu çıkış olayları biraz karışık. Ama yedi dakikada geldik. Tam tamına yedi dakikada.
on beş dakikada gelmedi mi?
Hayır, tam tamına yedi dakikada geldik ama hani metrobüs şeyden, metrodan inmemiz yedi, yedi dakika sürdü. Metrodan çıkışı biraz uzun sürüyor. Çünkü bayağı dik bir merdiven vardı.
Evet.
Oradan çıktık. Orada biraz korktuk.
Evet çünkü çok dikti.
Üç kat çıkıyorsunuz. Üç kattan sonra ana çıkışlara geliyorsunuz. Bu ana çıkışlar biraz karışık zaten. Dört tane çıkış var.
Üç tane, üç tane.
Şimdi bir iki tane, bir ikisi bizim istediğimiz yöne gitmiyor. Çünkü biz Beşiktaş'a gideceğimiz için şimdi üçüncü çıkışı deneyeceğiz. Bakalım nereye çıkıyor.
Evet. Olmasa yine. Şu an doğru çıkışı bulduk.
Tamam, doğru çıkışı bulduk. Demek ki çıkış üçü takip ederseniz bu ortaklar tarafına çıkıyorsunuz. Zaten bize Beşiktaş'a gideceğiz. Beşiktaş'a gitmek istiyorsanız üçüncü çıkıştan çıkacaksınız.
Evet.
Süperdi ama. Hadi bakalım, metro maceramız bu kadar.
Evet. Bay bay.